Kamerayı tut. Ayarlı değil mi? Bir şeyi ayarlamaya gerek.
Ayarla, kayıtta şu an.
Kayıtta mı?
Aynı anda, tamam mı?
Tamam.
Peki. iki, bir.
Bence bunu yapmamamız gerekiyordu. Suyu görüyor mu acaba? Örümcek kör.
Adamın tarlasını siktik, hadi gidelim. <laughs>
Bunlar üst üste gelecek abi.
Oğlum niye açtık lan? Burayı sıvası yok. Allah Allah. Ah koş.
Burası çamurlu ama.
Koş. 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 Evet. Çok iyi.
Mi atlayayım peki?
Evet.
Evet. Yönetmen. Biraz çamurmuş.
Benim elim titriyor, onu ne yapacağız ya? Tamam koş. Nereye koştun amına koyayım? Oraya değildi ya.
Nereydi ya?
Lan direğe doğru koşacaksın dedik ya.
Hayır, buraya dedik. O sadece arka plan.
Tekrar. <laughs> Çok yavaş koştun ya. Yok bence bir şeyden kaçıyormuş gibi olsun. Bir de kaçıyormuş gibi çek, ikisinden birini seçeriz.
Kendinden kaçan adam.
Tamam hadi koş.
Hadi çok konuşma.
Tamam.
Peki ben buradan dümdüz mü gideyim, böyle yön değiştirip bir anda bana doğru ufak sağ çapraz mı yapayım?
Kılıcı almaya gel.
Aldıktan sonra?
Kılıcın önüne geçme ama.
Tamam, arkasından alacağım.
üç, iki, bir, kayıt.
Çok iyi.
Peki şu arkayı hafif görüyor mu? Orası bir anda bambaşka bir yer olmasın şimdi.
Görüyor.
Tamam, ben buraya koşacağım.
Oradan değil.
Nerede?
Burada.
Tamam. Orada böyle bir anda duracağım.
Dimdik koş.
Şöyle olacak.
Dim, dimdik koş. Dimdik koş, öyle ol.
Ya düşersem amına koyayım.
Düşme. Kayıt.
Oraya geçmeyeceğim. Dedik ya buraya geleceğim, duracağım böyle. Sonra
Şuradan devam et. O durduktan sonra bir etrafına bakın. Şuraya yavaş yavaş yürü, tamam mı? Anladın mı? Bak.
yavaş yavaş koşuyorum.
Şöyle gidiyorsun. Oo. Anladın mı?
Anladım hocam. Ama ben orada bu arada ben tam yerinde durmuşum ya. Hayır. Şimdi düşeceğim.
üç, iki, bir, kayıt. Tamam. üç, iki, bir, kayıt.